Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en ucuz uçak bileti nasıl alınır hep beraber onu inceleyeceğiz. Ben bunun için Skyscanner kullanıyorum. Ee, Başka uygulamaları da kullanabilirsiniz ama en çok bana bu kolay geldiği için bunu kullanıyorum. Şimdi uygulamamıza girdik. Kalkış yerimizi Türkiye yapalım. Ee, Varış yerimizde her yer yapalım. Tarihimiz en ucuz ay olsun ya da Aralık yapalım. Aralıktan arayalım. Evet, burada en ucuz biletler çıktı. Ee, Buradan herhangi bir ülkeyi seçelim. Mesela Kıbrıs seçeyim. Bu uygulamanın en güzel yanlarından birisi de mesela Aralık ayında en ucuz biletlerin hangi tarihte olduğunu size gösteriyor. Mesela ayın on üçünde seçelim birinci en ucuzu. Bu tarafta da dönüş için en ucuz bileti seçiyor. Toplam bin lira oldu. Evet, şimdi girelim. Bakalım buradan en ucuz Pegasus'ta bin yirmi liraya var. Buradan Pegasus'tan bin yirmi liraya almak yerine hemen Pegasus'un kendi sitesine girelim. Daha ucuz olacaktır. Evet, nereden? İstanbul'dan yapalım burayı. Dönüşü de Kıbrıs yapalım. Gidişi. Çıkış tarihimizi ne yapmıştık? Ayın on üçü ile on beşi arasında seçmiştik. on üç ve on beş yapalım. Ara. Buradan gidişimiz dört yüz yetmiş altı liraya düştü. Bunu seçelim. Dönüşümüz için ise en ucuz dört yüz yetmiş sekiz lira oldu. Yani burası toplam bize dokuz yüz elli dört lira oldu. Ama yani o uygulama üzerinden aldığımızda bin yirmi lira tutuyordu. Uygulamayı bir nevi aracı olarak kullandık, bize en ucuz tarihi vermesi için. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Gelelim uygulamamıza. Buradan rastgele bir ülkeye gittiğimizi vars-, varsayalım. Mesela İspanya. İspanya'ya gidiş dönüş fiyatı bin dokuz yüz elli sekiz lira. Bunu seçelim. Biz şimdi bin dokuz yüz elli lira vermeden daha da ucuzlatarak nasıl gideceğimize bakacağız. Tekrar tek yön yapıyorum. Buradan kalkış yerini Türkiye yaptım. E, büyük ihtimal İstanbul çıkacak zaten. Varış yerinde her yer yapalım. Bu amacımız Avrupa'nın herhangi bir yerine gidip aktarma yaparak İspanya'ya gitmek. Mesela buradan İtalya'yı seçelim. En ucuz Milano'ya bilet dört yüz elli beş liraymış. E, bu Milano biletini aldık diyelim. Şu an dört yüz elli beş lira ödedik. Milano'da olduğumuzu düşünelim. Milano'dan İspanya'ya gidiş fiyatlarına bakalım. Milano'dan İspanya yaptım. Aralık yapalım. En ucuz zaten Aralık'tı.
Gidiş biletimiz gördüğünüz gibi yüz yetmiş, iki yüz, iki yüz otuz lira. iki yüz otuz liraya da bunu bu bileti aldığımızda biz altı yüz elli yedi yüz lira civarlarına İspanya'ya gitmiş olacağız. Bu tabi gidiş bileti. Biraz önce gidiş dönüş bakınca iki bin lira oluyordu. Yani kafadan neredeyse yüzde elli civarında kar ediyoruz. Ee, Şimdi bir de başka bir başka bir şey göstereceğim size. Diyelim ki eskaza kendimizi İstanbul'dan attık Avrupa'nın herhangi bir bölgesine. Gürcistan, Bulgaristan ya da sınır komşumuz olan başka bir ülke. Burada Bulgaristan'dan her yere yapalım biletimizi. Gördüğünüz gibi Bulgaristan'dan bir yere aktarma yapmak istersek e, Bulgaristan'a gidişimiz zaten biraz pahalı olabilir. dört yüz beş yüz lira olur. Aya otobüste falan geçerseniz bayağı ucuz olur ama bu diğer bölgeler Hollanda, Hırvatistan, Belçika, Danimarka gibi ülkelere yüz elli sekiz liraya gidebilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa yine mesaj atarak sorabilirsiniz. Hepsini cevaplayalım, çözelim. Hepinize iyi günler.